Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, alışveriş bölümünü bitirdik. İnşallah şimdi feraiz bölümünü, feraiz ve vasiyetler bölümünü işleyeceğiz inşallah. Diyor Kitabul Feraid vel Vasaye. Feraiz ve vasiyetler kitabı. Vel varithune minel ricali aşaratun. Erkeklerden varis olabilecek kişiler 10 kişidir. Birincisi el-ibn, oğul, ve ibnül ibni, oğlunun oğlu yani torun. Ve in sefule, her ne kadar aşağıya giderse, oğlunun oğlu, oğlunun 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 öyle diye gidiyor. Vel ebu, baba, vel ciddu, vel ceddu, dede, ve in ale, ne kadar üste giderse, baba, babanın babası dede, dedenin oğlu öyle ne kadar üste giderse. Vel ahu, kardeş, vel ahu ve ibnul ahi, kardeşin oğlu, ve in terahe, her ne kadar gidebiliyorsa, ne kadar aşağıya doğru giderse, yani kardeşin oğlu, o oğlu, o kardeşinin oğlunun oğlu, kardeşin oğlunun öylece aşağıya gidiyor. Vel ammu, amca, ve ibnül ammi, amcanın oğlu, ve in tebaade, ne kadar uzaklaşırsa, amcanın oğlunun oğlu, oğlunun öylece gidiyor. Vel mevla el mu'tiku, ve azat edilmiş, azat etmiş efendi, yani kölesine varis olur. Azat etmiş efendi kölesine varis olabilir. Vel varithatu minen nisai, kadınlardan varis olabilecekler seb'un, yedidir. El bintu, kız, ve bintul ibni, ve bintul ibni, oğlunun kızı, vel ummu, anne, vel ceddetu, nine, vel uhtu, kardeş ve kız kardeş, ve zevcetu, ve hanım, hanımı, vel mevlatul mu'tikatu, ve azat edilmiş cariyenin efendisi. Ve men la yeskutu bihalin hamsetun. Ve men la yeskutu bihalin hamsetun. Ne diyor? Her halükarda varis olan 5 kişi var. Yani hiçbir şekilde varisliği düşmeyen 5 kişi. <clears throat> Birincisi ezzevcani, karı koca, vel ebvani, anne baba, ve veledu sulbi, ve öz evlat, ve veledu sulbi, öz evlat. Bu 5 kişi hiçbir şekilde varisliği düşmez. Ve men la yerithu bihalin seb'atun.
Ve men la yerithu bihalin seb'atun. Hiçbir şekilde varis olamayanlar 7 kişiler. Hiçbir şekilde varis olamıyorlar. Bunlar nedir? El abdu, köle. Vel mudebberu, ve müdebber olan kişi. Yani nasıl? Azat olma karşılığında bir anlaşma yapılmış köle. Ve ummul veledi. Ve ummul veledi ne oluyor? Azat olmasını, evet, efendisinden çocuğu olan cariye. Ummul veled. Efendisinden çocuğu olan cariye. Bu da hiçbir şekilde varis olamaz. Vel mukatebu, mukateb. Bu mukateb nedir? Azat olmak için efendisine bir miktar para vermesi koşulan mukateb köle, o da hiçbir şekilde varis olamaz. Vel katil, ve öldüren kişi, yani varis olacağı kişiyi öldüren kişi hiçbir şekilde varis olamaz. Vel murtedu, mürted kişi de varis olamaz. Ve ehlu milleteyni, iki ayrı dinden olanlar birbirine varis olamazlar. İki ayrı dinden olanlar birbirine varis olamazlar. Ve akrabul asabeti, asabelerin en yakın olanlar. Asabe yani en yakın akrabalar kimlerdir? En yakın olanlar. El ibnu, ilk önce oğuldur. Thümme ebuhu, ondan sonra babası. Thümmel ahu lil ebi. Thümmel ahu, ondan sonra kardeş, lil ebi, baba tarafından. Yani thümmel ebu lil ahi vel ummi. Thümme, evet, thümmel ahu lil ebi vel ummi. Anne ve baba bir olan kardeş. Thümmel ahu lil ebi, ondan sonra sadece baba tarafından olan kardeş. Thümmel ebu lil ahi, thümmel ibnul ahi lil ebi vel ummi. Annesi ve babası bir olan kardeşin oğlu. Thümme ibnul ahi, Sonra kardeşin oğlu hangisi? Lil ebi, baba tarafından. Sümmel ammu, ondan sonra amca. Ala hâzâ tertib, ve bu tertip şekilde. Sümme ibnuhu, ondan sonra onun oğlu. Fe in udimetil asabatu, bu saydığımız bütün asabeler yok olursa, bulunmazsa, fel mevla el mu'tiq, bu durumda azat etmiş efendi, o kölenin azat etmiş efendisi varis olabilir. Gayetül ihtisar metni bu şekildeydi. Şimdi inşallah açıklamasını okuyacağız. Feraiz lügatte farizenin çoğulu olup farz etmek ve takdir etmek manasında farzdan alınmıştır. Haram ve sünnetin karşıtı olan farzdan değildir. Bu mana hasebiyle şeriatte farz, müstahak olan bir kişi için takdir edilmiş hissenin adıdır. Feraiz ilmi ise ölüden kalan mirasın varislere dağıtımı şeklinde açıklayan ilimdir. Diğer bir tabirle feraiz miras ilmidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem feraiz ilmi öğrenmeyi teşvik ederek şöyle buyurmuştur. Feraizi öğrenin ve insanlara öğretin. Çünkü ben ruhu kabzedilecek biriyim. Bu ilim de kabzedilecek, bu ilim de kabzedilecek, insanlardan alınacak ve insanlar arasında fitneler baş gösterecek. Hatta iki kişi bir pay hakkında ihtilafa düşecek ve aralarında hüküm verecek birini bulamazlar. Diğer bir hadis-i şerifinde ise şöyle buyurmuştur. Feraizi öğrenin. Çünkü şüphesiz ki o sizin dininizdendir. İlmin yarısıdır ve ümmetimin arasından çekilecek ilk ilimdir. Diğer ilimler hayat ile, bu ise ölüm ile ilgili olduğu için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilmin yarısıdır diye buyurmuştur. Ölüden kalan maldan ilk önce yıkama, kefenleme ve defin ücretleri gibi cenazenin teçhiz masrafları çıkartılır. Sonra borç çıkarılır, zekat, hac ve kefaret gibi Allahu Teala'ya izafe edilen borçları kulların borçlarından önce verilir. Bundan terikenin tümü olan sermayeden çıkarılır. Sonra sülüs yani üçte biri hesaplanır ve vasiyetler ondan çıkarılır. Ölünün üzerinden eskiden kalma zekat borcu varsa her şeyden, hatta cenazenin teçhiz masrafından önce zekat çıkarılır. Kişi dört sebeple varis olur. Bir akraba, iki nikah, üç veli, dört Müslüman olmak. Müslüman ölünün varisleri yoksa malı beytülmale verilir. Veli olmak hasebiyle varis olma şu üç şekilde olur. Kişi kölesinin azat eder ve o köle de mal sahibi olur ve efendisinden önce ölürse efendisi onun varisi olur. Bu efendiye Mevlaul Mu'tiq denir. Erkek varisler, erkeklerden ölüye varis olanlar 10 kişidir.
Birincisi oğul, ikincisi erkek oğlunun oğlu ne kadar aşağı inerse. 3 baba, 4 dede baba tarafından ne kadar yukarıya çıkarsa. 5 kardeş sadece anne bir olsa da. 6 kardeşin oğlu ne kadar aşağı inse de. Yalnız burada kardeşin anne bir olmaması şarttır. Ya baba bir ya da anne baba bir olması gerekir. Amca 7 amca, 8 amcan oğlu uzakta olsa ancak amcalığın yani baba kardeşliğinin sadece anne vasıtasıyla olmaması gerekir. 9 koca ölen kadın ise 10 azat edilmiş efendi köle, ölen azat edilmiş kölesi ise o kadınların varis olanları ise 7 kişidir. Kadınlardan varis olanlar şu 7 kişidir. Birincisi kız, 2 oğlun kızı, 3 anne, 4 nene, 5 kız kardeş, 6 hanım, 7 azat eden kadın efendi kölesine varis olur. Her halükarda varis olanlar 5 kişidir. 1. Evli çiftler, karı koca birbirine varis olurlar her halükarda. 3-4 anne baba. 5 erkek veya kız olsun ölünün kendisinden olan çocuğu. Bunlar her halükarda varis olurlar. Hiçbir şekilde varis olamayanlar 7 kişidir. Köle, erkek veya kadın olsun köle efendisine varis olamaz. 2. Müdebber köle yani efendisinin ölürsem sen hürsün, azatsın dediği köle. 3. Efendisinin çocuk sahibi olmuş cariye ümmül veled. 4. Mukateb köle efendisinin bana şu kadar para verirsen hürsün dediği köle. 5. Katil istemeyerek dahi olsa babasını veya oğlunu veya varis olabileceği başka bir kişi öldüren kişi onlara varis olamaz. 6. Mürted dinden çıkmış kimse Allah korusun sonradan İslam'a dönse de hiç kimseye varis olamaz. Aynı şekilde zındık olan kişi de hiç kimseye varis olamaz. Zındık nedir? Görünürde Müslüman olup içinde ise kafir olan, ayetin söz ettiği münafık gibi kimsedir. 7. İki ayrı dinden olanlar birisine varis olamazlar. Müslüman ile kafir veya Yahudi ile Hristiyan birbirine varis olamazlar. Kafir, kafire varis olur ancak zımmi kafir harbi kafire varis olamaz. Harbi kafir de zımmiye varis olamaz. Zımmi kafir nedir? İslam devletinde ikamet edip kurallara uyan gayrimüslim kişidir. Harbi kafir ise nedir? Hiçbir zaman İslam yönetimine girmemiş, Darul Harp olan memleketlerde yaşayan gayrimüslimdir.
Asabe nedir asabe? Asabe sözlükte baba tarafından olan akrabalar demektir. Şeriatta ise asabe olmakla kendisine belli bir pay verilmeyen ancak yalnız ise malın tamamına varis olan pay sahipleri varsa onların paylarından artanın alan pay sahibi varislerinden geriye bir şey kalmayınca ya asabelik varisliğinden düşen kimsedir. Asabelerin ölüye en yakın olanları şunlardır. Önce oğul, sonra oğlun oğlu, sonra baba, sonra babanın babası, sonra anne baba bir kardeş. Yani hem anne babadan bir olan kardeşler, sonra baba bir kardeş, sonra anne baba bir kardeşin oğlu, sonra baba bir kardeşin oğlu, sonra bu sıraya göre anne babadan bir amca, baba bir babadan bir amca öncedir. Sonra bu sıraya göre amcanın oğlu gelir. Asabelerden hiç kimse olmayıp ölü de azat edilmiş köle ise köleyi azat etmiş efendi malın tamamını alır. Böyle değilse ölünün malı Beytülmal'e verilir. Yani bütün Müslümanlar onun varisleridir. Eğer Beytülmal düzenli olmayıp İslam'a aykırı işliyorsa ölünün malı zevil erhama, anne tarafından akrabalara verilir. Bu zevil arham kimlerdir? 10 kişidir. Anne tarafından olan akrabalar, kızların çocukları, kız kardeşlerin çocukları, anne baba bir veya baba bir kardeşlerin kızları, anne bir kız veya erkek kardeşin çocukları, hala ve halanın çocukları, anne bir amca ve anne bir amcanın çocukları, amca kızları, annenin babası ve mirastan düşen tüm dede ile nineler, dayı ve dayının çocukları, teyze ve teyzenin çocuklarıdır. Kız çocukları ve kız kardeşlerinin çocukları, anneleri mesabesinde kardeşlerinin çocukları ve amcaların çocukları babaları derecesinde. Dayı ve teyzeler anne gibidir. Hala ve anne bir amcalar baba gibidir. Dede ve ninelerin her biri kendisiyle ölüye bağlanıldığı çocuğu gibidir. Ve dersimiz bu şekildeydi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minne bi hurmetil Fatiha.